Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün on altı Mart bayramın son günü ve bir önceki videomda söylemiş olduğum üzere bugün kazanan arkadaşlarımızı belirleyeceğiz. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Normalde biliyorsunuz bu tarz çekiliş videolarından önce videonun başında önce bir ürünü tanıtıyorum. Ondan sonra çekilişe geçiyoruz. Ama bugün çok fazla dediğim gibi tutmayacağım. Hemen çekilişe geçeceğim. Olabildiğince hızlı bir şekilde bitirip bu videoyu herhalde akşamüstü gibi yayınlamayı düşünüyorum ki kazanan arkadaşlarımız kendilerini bilsinler. O zaman hadi başlayalım. Evet, şimdi öncelikle çekilişi yapacağımız siteye geldik. Buraya videomuzun linkini kopyaladık. Buradan diyoruz ki aynı kişilerin birden fazla yaptığı yorumları buradan filtrele diyoruz. Ve commentleri getir diyoruz. Bu arada tabii önce şunu bir söyleyelim. Biz hemen böyle pat diye çekilişe geçtik ama arkadaşlar küçükten büyüğe gideceğim. Yani çekilişte sıralamamız şöyle olacak. Önce bu mobil kulaklıklarla başlayacağız. Yani Rampage Loyal, Rampage Superb ile başlayacağız. Daha sonra mouse, klavye ve en sonunda kulaklığı kazanan arkadaşlarımıza vereceğim. Sıralama bu şekilde olacak. Şimdi ilk çekilişimiz Rampage Loyal çekilişi olacak. Şimdi bakalım bu bebeği kazanan arkadaşımız kim? Miraç Adaş. Teşekkürler inceleme ve hediye için demiş. Tabii ki de çekiliş kurallarından biri neydi? Beni Instagram'dan da takip etmeniz gerekiyordu. Bakalım Miraç Adaş arkadaşımız bizi Instagram'dan takip ediyor mu? Miraç Adaş arkadaşımız bizi takip ediyor mu? Şöyle gösterelim. Miraç, tebrik ederim. Rampage Loyal'ın sahibi oldun ama tabii ki de ne olur ne olmaz Miraç bize ulaşamazsa ve kendisine biz ulaşamazsak diye bir tane de yedek talihli seçeceğiz şimdi. Yedek talihlimiz de Onur Alp Avcı. Bakalım Onur Alp bizi takip ediyor mu? Evet Onur Alp, sen de yedek talihlimiz oldun. Şimdi gelelim ikinci ürünümüze. Rampage Superb. Bakalım Rampage Superb'i kim kazanmış? Rampage Superb'in kazananı Emir Varan. Emir Varan. Bakalım Emir bizi takip ediyor mu? Evet, Emir Varan kardeşimiz de bizi takip ediyormuş. Emir, tebrik ederim kardeşim. Rampage Superb'in sahibi oldun. Tabii şimdi hemen bir tane de yedekli seçelim. Hakan. Instagram'ını da yazmış. Uslu Hakan, bakalım. Evet, Hakan Uslu da bizi takip ediyor. Kendisinin fotoğrafı yok ama en azından bizi takip ettiğini öğrendik. Şimdi evet, gelelim şimdi bir diğer ürünümüze.
Rampage Claw mouse'umuza. Şimdi bu mouse'u çekilişte vereceğim ama bunun daha kutu açılışını, en azından videosunu yayınlamadım. Bunun videosu da gelecek haftalarda kanalda yayında olacak arkadaşlar. Onun için de bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel bir inceleme geliyor. Bakalım şimdi Rampage Claw'u kim kazanmış? Zarcher yetmiş sekiz. Klavyede multimedya tuşlarının olması iyi olmuş diye yorum atmış. Instagram'ı da M Selim Ucak. İşte Selim. Selim, tebrik ederim. Rampage Claw'un sahibi oldun. Hemen buradan bir tane de yedek seçelim. Abdullah Şen. Abdullah, sen de yedekli talibimiz oldun Rampage Claw için. Şimdi gelelim klavyeye. Şimdi bu klavyenin zaten tanıtımını yapmıştık arkadaşlar. Ya burada çok fazla oldu. Şuraya koyayım. Bu klavyenin tanıtımını zaten yapmıştık bir önceki videomuzda. Bakalım kazananımız kimmiş? Doğa Şafak Şen. Doğa kardeşimiz. Şimdi ben bunun hepsini böyle gözünüze sokarak gösteriyorum Instagram adreslerini de ama yani burada istiyorum ki tamamen şeffaf olarak işin içinde herhangi bir böyle dalavere olduğunu sakın düşünmeyin diye. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki abi hani söylüyorsun Instagram'dan da takip ediyorlar ama hani göremiyoruz takip etti mi etmedi mi seni diye. O yüzden böyle her seferinde göstermek istiyorum ki gerçekten bu arkadaşlarımız beni de Instagram'dan takip ettiklerini sizlere göstereyim, bilin. O yüzden Doğa, tebrik ederim. Klavyenin kazananısın. Şimdi bir de yedek tahlili seçelim. Dark Ömer. Şöyle göstereyim. Ömer de beni takip ediyor. Hayırlı olsun diyelim ve gelelim son ürünümüze. Ve işte son ürünümüz Phantom X bir kulaklık. Şimdi bu kulaklığı da daha incelemedim. Yani daha videosunu çekmedim. Bu videoyu kapattıktan sonra ürünleri göndermeden önce bunun bir açılış, kutu açılış videosunu ve aynı zamanda inceleme videosunu da yapacağım. Bunun da gelecek haftalarda inceleme videosunu kanalda bulabilirsiniz. Şimdi bu bebeğin kazananını belirleyelim. Orhan Eroğlu. Evet, Orhan kardeşimiz de Instagram'da bizi takip ediyormuş. Orhan, tebrik ederim kardeşim. Kulaklığın sahibi oldun. Tabii şimdi hemen bir tane de yedek talihli seçelim.
Yedeğimizde Ege Paşa. Ege sen hangisisin ki ya? Ya Ege seni Instagram'da bulamadık. O yüzden yedekli başka bir arkadaşımızı seçeceğiz. Metehan Onaran. Evet, Metehan da bizi takip ediyor. Şöyle gösterdim. Evet Metehan, sen de yedekli kazananımız oldun. Evet arkadaşlar, çekilişimizi yaptık. Dediğim gibi videoyu çok uzatmayacağım. Sadece çekiliş amaçlı şu an videoyu çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Gene ufak bir duyuru yapayım. Bu tarz çekilişler her ay artık kanalımda olacak. Yani her ay sizlere ürünler vermeye devam edeceğim. O yüzden takipte kalın, bildirimleri açın ve yorum atmayı unutmayın bu videoya. Sizleri seviyorum. Herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere.